Öne Çıkanlar'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayarak başlamak istiyorum programa. Bugünkü değerli konuğumuzu tanıtayım sizlere. Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Samsun Şube Başkanı Filiz Öztopal bugün konuğumuz. Hoş geldiniz öncelikle Filiz Hanım.
Hoş bulduk Bengül Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sizi tanıyarak başlayacağız öncelikle. Kısa bir siz kimsiniz sorusunu.
Evet, e, <laughs> ben kimim? Samsun'da doğdum. E, eğitimciyim.
Hı hı.
Kendi alanımda e, çalışmalar e, yaptıktan sonra e, yine sivil toplum örgütü alanında e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
E, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin e, bin dokuz yüz doksan bir yılından beri üyesiyim ve kadının insan hakları konusunda e, arkadaşlarımla birlikte e, çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Devam ediyor. Peki derneğinizin kuruluş amacı ve neden kuruldu?
Evet.
Buradan başlayalım. Hangi tarihte kurulmuştu?
E, derneğimiz e, on dokuz Aralık bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da kuruldu. Biz e, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin genel merkezi İstanbul'da yer alıyor. Ve Türkiye'nin, tabii Türkiye'nin ilk üniversite mezunu kadınları tarafından kurulmuştur.
Epey eski aslında. Hı hı.
E, ve bin dokuz yüz yetmiş yılında da Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına dernek statüsü almıştır.
Hı hı.
Samsun şubemiz ise beş Kasım bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Ve iki bin yirmi dört, yani içinde bulunduğumuz yılda derneğimizin, Samsun şubemizin otuz yedinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz biz.
Evet. Evet, çok güzel.
Aynı zamanda Dünya Üniversiteli Kadınlar ve Avrupa Üniversiteli Kadınlar e, üyesiyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, Avrupa Üniversiteli Kadınlar e, Derneği olarak e, o geniş katılımlı e, her yıl mutlaka bir ülkede toplantı düzenleniyor.
Hı hı. Hı hı.
E, iki bin yirmi üçte son toplantı yapıldı e, Ekim ayında, beş altı Ekim tarihlerinde ve Türkiye'de yapıldı. Ve biz onu özellikle istedik çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu Türkiye'ye yakışır dedik.
Yüzüncü yılı.
İzmir'de yapıldı ve yirmi bir Avrupa ülkesinin Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği temsilcileriyle orada e, iki tam gün süren bir toplantı yapıldı.
Hı hı.
Çok verimli geçti.
Ne kadar güzel. Peki dernek olarak ne gibi faaliyetleriniz oluyor bunun haricinde? Anlattığınız çok güzel bir faaliyet aslında.
Evet, e, e, vizyonumuz, misyonumuz şu.
Vizyonunuz, misyonunuz, amacınız nedir aslında genel anlamda?
Biz e, dernek olarak e, kadın ve kızlarımızın e, eğitime erişebilirliğinin sağlanması için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Yine e, kadınlarımızın e, mesleki olarak güçlendirilmesi, ekonomik özgürlüklerinin e, elde edilmesi için uğraşıyoruz.
Hı hı.
E, siyasi ve sosyal karar alma mekanizmalarında yer almaları için uğraşıyoruz. Aslında yer alma da yeterli değil. Mesela e, eşit, erkeklerle eşit sayıya ulaşması çok önemli.
Hı hı.
Mesela e, Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bile baktığımızda işte geçen sene en son genel seçimler yapıldı ve o genel seçimlerde e, meclisteki kadın sayısı ancak yüzde on dokuz nokta dokuzda kaldı.
Tabii. Hı hı. Çok az aslında, çok az.
Yani üçte bire bile ulaşamadı. İşte gelişmiş e, ülkelere baktığınızda bu inanılmaz az bir sayı.
Evet.
Veya işte e, özel şirketlerde kadın idareci sayısı e, daha fazla ama kamuya baktığınızda kaç tane kadın valimiz var?
Hı hı, hı hı. Yok.
Kaç tane kadın kaymakamımız var? Kaç tane kadın idarecimiz var? E, bu e, karar alma mekanizmalarında erkeklerle eşit sayılara ulaşabilmemiz için çalışıyoruz.
Hı hı. Aslında bazı bölümlerde de kadınlar daha fazla. Mesela edebiyat okudum ben. Edebiyatta kadın daha fazlaydı erkeğe oranla sanki.
Evet. Evet.
Bazı bölümlerde kızlar daha fazla oluyor.
Evet, evet, istisna.
<laughs> Bazen de erkekler.
Çok istisna olarak. Evet, gerçekten öyle.
Belki yavaş yavaş değişebilir o da.
İnşallah umut ediyoruz, çalışıyoruz.
<laughs>
Yine kadınlarımızın e, bilinçli yurttaş, e, eşit yurttaş olabilmeleri için bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonra toplumda e, toplumsal cinsiyet eşitliğinin e, farkındalığını sağlamak ve bu konuda bilgilendirmek için e, çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Çalışmalarınız var.
Ayrıca bir de Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği e, olarak tüzüğümüzde şu var, e, şubelerimizin bulunduğu illerde e, ki üniversitelerde okuyan e, kız öğrencilerimize e, başarılı oldukları sürece ki e, web sayfamız üzerinden bize Eylül ayı içerisinde başvuruyorlar.
Hı hı.
Biz onları değerlendiriyoruz tüm şubeler olarak. E, başarılı oldukları sürece öğrenim hayatları boyunca e, burs veriyoruz. Ve e, düşünün işte bin dokuz yüz kırk yedide kurulan e, genel merkezimiz ve diğer şubelerimiz Samsun olarak otuz yedi yıldan beri e, binlerce e, kızımıza burs sağladık ve onlar bizim gurur kaynağımız.
Burs, ne kadar güzel. Hı hı. Hı hı.
Mesleklerini çok başarılı bir şekilde yapıyorlar.
Ne kadar güzel.
Evet, gurur kaynağımız.
Peki geleceğe dair yine faaliyetleriniz var mı aklınızda, projeleriniz dernek olarak?
E, devam eden, devam eden projelerimiz var.
Hı hı.
E, bir tanesi şu, Türkiye'de adalete erişim için adli yardım uygulamaları destek e, projesi var.
Hı hı.
Ki bu proje e, bir Avrupa Birliği projesidir. E, Birleşmiş Milletler Ankara e, Masası, İsveç, e, Adalet Bakanlığı, e, Türkiye Barolar Birliği ve Kadın Sivil Toplum Örgütleri birlikte yürütülüyor bu proje.
Hı hı. Hı hı.
Ve altı pilot ilde uygulanıyor. E, neler yapıldı bu konuyla ilgili? ŞÖM dediğimiz e, şiddet önleme merkezleri oluşturuldu.
Hı hı.
Bu altı pilot ilin barolarında, adliyelerinde.
İlde. Hı hı. Güzel.
E, ve kadınlara e, şiddet gören kadınlara psikolojik e, ve adli destek e, sağlanıyor.
Hı hı. Destek veriyorlar.
Ve bu bin dokuz, şey, iki bin on dokuzda başladı bu proje ve halen devam ediyor.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili bu e, uygulamanın olduğu altı pilot ilde e, yaklaşık beş yüz avukat eğitim aldılar ayrıca.
Evet.
Bu projemiz devam ediyor. Yine e, Samsun Barosu ile birlikte yürüttüğümüz e, bir çalışmamız var.
Hı hı.
E, Samsun'da kadın muhtarların olduğu e, mahallelerde e, ki muhtarlarımız gerçekten inanılmaz e, yardımcı oluyorlar bize.
Hı hı.
Kendilerine en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hı hı.
Kadınlarımızı topluyorlar. Baromuzun değerli e, kadın avukatları ki baro başkanımız Pınar Gürsel Yıldıran da e, o toplantılara vakit buldukça, çok yoğun vakit buldukça katılıyor ve kadınlara e, şiddet gördüklerinde nereye başvuracaklar, ne yapabilirler?
Hı hı.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun nedir?
Hı.
Neleri kapsamaktadır? KADES uygulaması nedir? Ne işe yarar?
Hı hı.
E, gibi e, ve bir de medeni kanun konularında e, bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Yine kadın sivil toplum örgütleriyle oluşturduğumuz e, geniş bir e, katılımımız var bizim.
Hı hı.
Bizim e, Samsun İzleme Grubu diyoruz biz buna. E, Samsun'da kadınların sorunları nedir? E, neler yapılıyor? Bununla ilgili izleme çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela bundan, bununla ilgili bir örnek vereyim size.
Mesela. Hı hı. Tabii.
Üç yıl önceydi, e, Sosyal Hizmet Daire Başkanlığı'na gittik.
Hı hı.
E, dedik ki işte e, kadınlar işte hava karardığında e, evlerine giderken hani toplu taşıma yani otobüs güzergahı boyunca iki durak arasındaki mesafe uzun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani kadınlar güvenlik açısından e, evlerine daha yakın yerde inebilsin.
Tabii.
E, bunu uygulayan iller var çünkü.
Hı hı.
Sonra e, yine belediye kanunun beş bin üç yüz doksan üç sayılı bir kanun var. Belediye kanununa göre belediyelerin görev ve sorumluluklarını belirliyor bu kanun.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu kanuna göre büyükşehir belediyelerinin ve nüfusu yüz bine ulaşan tüm ilçe belediyelerinin kadın sığınma evi açması zorunlu bu yasaya göre.
Hı hı. Hı.
Peki Samsun'da var mı? Maalesef. Ne Büyükşehir Belediyesi'nin ne bu on yedi ilçe içerisinde nüfusu yüz bine ulaşan ve geçen ilçelerimiz içerisinde kadın sığınma evi hiç yok.
Duymadım zaten. Evet. Hı hı. Yok.
Şunu diyebilir yüz bini geçen ilçelerdeki e, belediyeler.
Hı hı.
Ama bizim kadın danışma merkezimiz var. Hayır, bizim bahsettiğimiz kadın danışma merkezi değil.
Hı, aynı şey değil ama.
Kadın danışma merkezi gündüz açıktır. Kadınlar orada çeşitli hizmet alabilirler.
Tabii.
Bizim dediğimiz yani sığınma evleri şiddet gören kadınların e, küçük çocuklarıyla birlikte gidip e, orada ücretsiz olarak kalabildikleri merkezler buralar.
Hı hı. Orada barınabiliyorlar, değil mi? Hı hı.
E, yani e, maalesef hiçbirisi uygulamaya geçmedi.
Evet. Kadın danışma merkezi herhalde psikoloğa gitmek gibi bir şey bir, bir yerde.
Samsun'da hiç yok. Belediyelerin gibi. Hani orada çeşitli destek, çeşitli toplantılar yapabilirler. E, Samsun'da bir tek e, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı sığınma evi var ama maalesef ne Büyükşehir Belediyesi'nin ne nüfusu yüz bini geçen belediyelerin hiçbirinin e, kadın sığınma evi bulunmamaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Şu var, e, inanılmaz, inanılmaz büyük bir problem.
Bu çok büyük bir problem o zaman Samsun için.
E, yine biliyorsunuz otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bir yerel seçim var.
Hı hı. Evet.
Yani neredeyse üç hafta var seçimlere.
Çok az kaldı. Evet.
on yedi ilçe ve bir de büyük şehri eklersek tüm partilerin adaylarını düşünün. Hiç ayrım yapmadan söylüyorum. Ee, yaklaşık yüze yakın aday var.
Evet.
Şimdi bu adaylar e, bu seçim çalışmaları sırasında meslek odalarına gidiyorlar. E, hemşeri derneklerine gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte engelli e, derneklerine gidiyorlar. Tabii ki gidecekler.
Evet.
Çünkü işte Samsun'da işte bir hemşeri derneğinin yaşadığı sorun nedir? Veya Samsun'da bedensel engellerin, işitme engellerin, görsel engelliler, vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlar nedir?
Hı hı.
Elbette ki bunları öğrenecekler ki programlarını alsınlar. Madem belediye başkanlığına aday olmuşlar, ona göre projelerini e, eksikse ona göre oluştursunlar.
Tabii.
Ama inanın, bakın üç hafta kaldı seçimlere. Hiçbir aday, yüze yakın aday var. Hiçbirisi biz kadın sivil toplum örgütleriyle bağlantıya geçmedi.
Yok. Hiç duymadık.
Samsun'daki kadınların sorunu nedir?
Hı hı.
Ne var? Hiç e, bir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir e, ayrım yapmadan söylüyorum.
Kadın adaylar da mı yapmıyor bunu? Manidar. Aa, evet.
Onu bırakın, e, daha e, dokuz on ay önce bir genel seçim geçirdik.
Hı hı.
E, orada kadın milletvekilleri de vardı. Hadi erkek adaylar da vardı.
Vardı. Tabii tabii.
Veya ondan önceki genel seçimleri veya e, yerel seçimleri düşünün. Hiçbirisi bizimle bir araya gelerek şu ana kadar, bu tarihe kadar nedir sizin sorununuz, Samsun'da yaşayan kadınların sorunu nedir diye bize sormadı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz ki gerçekten geniş bir topluluğuz. Yani kadın sivil toplum örgütleri olarak hani biraz önce söyledim ya biz E, Samsun İzleme Grubu olarak e, birçok sorunu oturuyoruz, bir arada e, konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, biz gelip bizlerle bu e, Samsun'da e, ne gibi sorunlar var e, görüşmelerini isterdik. Ve hiçbirisinin programında hani o biraz önce bahsettiğim e, ne sığınma evi var.
Hı hı.
Ben özellikle dinliyorum adayları, acaba projeleri arasında böyle bir şey var mı diye.
Hı hı. Var mı? Hı hı.
E, hiç böyle şeyler yok maalesef.
O zaman genel anlamda adayların hiçbiri kadın problemini ön plana çıkarmıyor. Bu sorunla alakalı projeleri ya da vaatleri yok mu diyorsunuz?
Yani şöyle, e, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Samsun Şubesi olarak yalnızca bizimle değil, o biraz önce bahsettim, biz e, yaklaşık on on beş kadın sivil toplum örgütü olarak değişik alanlarda çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca mesela e, çocuk alanında çalışan e, sivil toplum örgütleri de var.
Hı hı.
Hep bir aradayız biz. O yüzden geniş bir e, grubuz diyorum.
Evet. Aslında ülkenin en büyük problemlerinden biri.
E, ve bir araya gelerek toplantılar yapıyoruz, e, konuşuyoruz. Kadın izleme grubu olarak Samsun'daki e, çok iyi biliyoruz. Hani hiçbirimizle bu konuda bir bağlantıya geçilmedi. Eğer geçilse zaten birbirimize haber verir ve birlikte o görüşmeleri yaparız.
Tabii. Ya gerçekten, e, şiddet önemli bir konu maalesef.
Evet.
Keşke olmasa ülkemizde. Aslında Türkiye'de kadın olmak nasıl bir duygu? <laughs> Buradan başlayalım mı? Kadınlar şiddete uğruyor, kadın cinayetleri var.
Valla e, inanılmaz. E, Türkiye'de e,
Aslında her eğitim seviyesinden kadın var. Ama bir şekilde ne kadar eğitimli, kültürlü bile olsa o erkek de şiddet uygulayabiliyor.
evet, hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Yani bunun ekonomiyle, şeyle, eğitim seviyesiyle de ilgisi yok.
Evet.
Ben size ne mesela sayısal bir veri paylaşmak istiyorum.
Tabii. Hı hı.
Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında üç yüz on beş kadın erkekler tarafından öldürüldü. Ki iki yüz kırk sekiz kadın ise şüpheli şekilde ölü bulundu.
Hı hı.
Ee,
Bunların haricinde değil mi? Hı hı.
iki bin yirmi üçteki toplam veriyi veriyorum. iki bin yirmi dört yılındayız. Mart ayının başındayız henüz.
Evet.
Yalnızca iki bin yirmi dördün Ocak ayında otuz bir kadın cinayeti işlendi. yirmi bir kadın ise şüpheli bir şekilde ölü olarak bulundu.
Hı
Düşünün, bir ay içerisinde.
hı. Bir ayda.
Şubat ayına baktığımızda, bir önceki ay yani, otuz altı kadın erkekler tarafından öldürüldü.
Hı hı.
on yedi kadın ise şüpheli şekilde ölü bulundu. Yani neredeyse bu ülkede her gün en az bir kadın vahşi bir şekilde öldürülüyor.
Hı hı.
Son on yılda üç bin sekiz yüz elli kadın cinayeti işlendi.
Hı.
İnanılmaz bir oran bu ve biz e, dünyada iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu o, şey araştırma yapıldı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
yüz kırk altı ülke arasında yüz yirmi dokuzuncu sıradayız.
O kadar vahim durumda.
Utanç verici.
Utanç verici ve biz kadın cinayetlerine bakıldığında e, o ülkeler arasında kırmızı çizgide yer alıyoruz maalesef.
Hı hı.
Şiddet de aynı şekilde.
Evet.
Yani sırf kadın cinayetleri değil, kadına yönelik şiddet de çok yüksek oranda. Ve kadın cinayeti, e, de, şey, e, kadına yönelik şiddet dediğimizde yalnızca fiziki şiddeti algılamayalım lütfen.
Hı hı. Hı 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 hı. Psikolojik şiddet de var.
E, sözel şiddet de var. Yani erkeğin e, bağırması, çağırması, hakaret etmesi, aşağılaması yüzde elli ikilere ulaşıyor sözel şiddet.
Tabii sözel. Evet. Hı hı.
Yine fiziksel şiddet, işte e, dövme e, gibi fiziksel şiddet oranı yüzde altmışlara ulaşıyor.
Hı hı. Bir de bu bilinen, bir de bilmiyorsunuz.
Bir de bunu ifade edemeyen kadınlar var.
Saklayanlar da var.
Hani biraz önce ben kadın muhtarların olduğu mahallelerde çalışıyoruz dedim ya, tam da sizin bu sorunuzla bağlantılı, onu da açıklayayım.
Hı hı.
Neden kadın muhtarlarla çalışıyoruz? Çünkü e, kadınlar şiddet gördüğünde inanın çok yakın aile bireyleriyle bile paylaşamadığı e, sorunlarını yardım alabilmek amacıyla ne yapacağını bilemediği için o kadın muhtara gidiyor ve onunla paylaşıyor.
Anlar olabilir. Evet.
Ve inanılmaz şeyler e, duyuyoruz. E, çok e, kötü durumda, inanın ki.
Hı hı. Peki bu şiddet olayları ya da cinayet neden bu kadar arttı?
Neden arttı?
Ya da biz mi bilmiyorduk önceden?
E, aslında e, aslında şöyle e, şeyler, e, resmi kaynaklardan biz bu verileri çok net alamıyoruz.
Hep mi vardı? Hı hı.
Ama Türkiye'de e, bu verileri izleyen, çok ciddi çalışmalar yapan e, kadın sivil toplum e, örgütleri var, kuruluşları var.
Hı hı. Kuruluşları var. Evet. Hı hı.
Ve bunlar e, medya haberlerini inanılmaz izliyorlar, e, istatistikleri inanılmaz izliyorlar ve çok güzel sonuçlara ulaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden var? İşte namus ve töre cinayetleri var.
Evet.
Benim namusumdur diyor, benim törem budur diyor. Veya işte ekonomik olarak bunalıyor, e, psikolojisi bozuluyor, işte gidiyor kadını öldürüyor.
Hı hı.
Veya e, boşandığı eşini e, ne kıskanıyor, işte gidiyor, vay benden nasıl boşanırsın diyor, onu öldürüyor.
Kıskançlık. Hı hı.
Yani sanki kadının e, bir boşanma hakkı yokmuş gibi davranıyor e, gibi e, veya kadının kendi e, hayatına dair karar aldığı karara karşı çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Bu nedenle yani e, cinayetlerin sebebi de veya reddediyor.
Hı hı. Evet. Aslında ek, aslında hı hı.
İşte erkek bir şey söylüyor, kadın onu reddediyor. Vay sen nasıl reddedersin?
Evet.
Bu da cinayetlere sebep oluyor.
Aslında yetiştirilme tarzı, işte çalışacak bir işinin olmaması, meşgalesi yok, kendisiyle meşgul değil, kendine bir karşı bir özgüveni yok.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet.
Ne yapacak?
Evet.
Bir yerden çıkaracak bunu. Ya da gidecek otobüste kavga edecek.
Maalesef.
Böyle olaylar da görüyoruz.
Ee, tamamen eğitimle ilgili.
Ya eşiyle kavga edecek, ya eşini dövecek.
Yani sonuçta e, insanlarla her zaman e, aynı fikirde olmanız mümkün değil.
Hı hı. Yok.
Yani e, çok yakınınızla bile, annenizle, babanızla, kardeşinizle, eşinizle, çocuğunuzla bile E, farklı görüşte olabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu şiddet uygulamanızı gerektirmez.
Doğal zaten öyle olması. Yok, yok.
E, tamamen eğitimle, bilgilendirmeyle, bilinçlendirmeyle ilgili bir durum maalesef.
Peki nasıl bunları önleyeceğiz?
Nasıl önleyeceğiz? E, bununla ilgili mesela e, yine her şeyin başı eğitim.
Hı hı.
E, eğitimle önleyeceğiz. İşte e, devletin aldığı bir takım önlemler var. Mesela e, biraz önce bahsettim, KADES uygulaması var.
Evet.
İşte KADES uygulaması, evet, e, KADES uygulaması kadın destek uygulamasıdır.
KADES'ten bahsedebiliriz biraz isterseniz.
Biz o e, kadın muhtarların işte e, da, e, birlikte e, to, kadınlarla birlikte toplantı yaparken e, değerli avukatlarımız e, onu mutlaka tembih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ki ben de özellikle istiyorum. Kadınlarımız e, akıllı telefonlara KADES uygulaması dediğimiz, ki İçişleri Bakanlığı'nın bir resmi uygulamasıdır bu.
Hı hı. Evet.
O uygulamayı mutlaka indirsinler. E, yolda herhangi birisinin veya evde eş, eşlerinden şiddet gördüğünde veya yolda bir yere giderken işte takip edildiklerini, e, taciz olabilir, takip edildiklerini fark edebilirler gibi bu türlü sorunlarla karşı karşıya geldiklerinde telefonda tek bir tuşa bakarak, basarak hemen bulundukları yere e, kolluk kuvvetlerinin gelmesini sağlıyorlar.
Evet. Aniden bir şey olabilir, taciz olabilir. Hı hı. Hı hı. Kaç dakikada gelirler acaba öyle bir olay olduğunda?
E, bulunduğunuz yere de bağlı ama e, kolluk kuvvetlerinin ekranına hemen düşüyor ve en yakındaki e, polisleri mutlaka oraya yönlendiriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Aslında indirmemiz lazım hepimizin.
Yani kadınların can güvenliği için bu çok önemli.
Bende yok.
Tüm kadınlarımızın bu KADES uygulamasını e, telefonlarına indirmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Ve bu uygulama dediğim gibi resmi bu uygulamadır İçişleri Bakanlığı'nın.
Hı hı.
Erkekler bu uygulamaya giremiyor. Onlar kullanamıyorlar. Bu şekilde.
Evet.
Evet.
Aslında bir yerde hepimizin de kullanması gerekiyor gerçekten. Ama eğitimle çözeceksek insanlar belli bir yaşa geldikten sonra ne derece eğitilebiliyor? Belki çok küçük yaşlarda da başlamak <laughs> gerekiyor buna. O zaman yeni, çok yeni nesil daha iyi olacak.
Evet.
Mutlu bakıyorum biraz aslında.
Evet. Umutlu bakıyoruz. Aynen biz de öyle.
Yeni nesil biraz daha başka zaten.
Gençlere güveniyoruz. Gençlere güveniyoruz. Gerçekten onların ufku, hayata bakış açıları gerçekten çok farklı.
Hı hı. Kadın erkek eşitliği açısından da çok daha farklı bakıyorlar dünyaya.
Güveniyoruz. Evet. Evet. Evet, gerçekten.
Peki altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan da bahsedelim mi?
Evet.
Bu neyi kapsıyor?
Şimdi altı bin, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, e, ben tabii ki hukukçu değilim ama neleri kapsadığını söyleyeyim.
Hı hı.
Hani hukukçularımız bu konuda çok daha ayrıntılı bilgi e, vereceklerdir.
Hı hı.
E, ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanundur bu.
Hı hı.
E, genellikle halk arasında şu biliniyor, şu yanlış var. Bu kanun yalnızca işte e, şiddete e, uğrayan e, kadın için e, eşlerin evden uzaklaştırılması diye biliniyor.
Hı hı.
Aslında sadece o değil.
Hı hı.
İşte e, kadın e, güvenliği açısından e, adresinin gizli tutulması, kimlik bilgilerinin gizli tutulması, e, sağlık e, tedbirlerinin istenmesi e, veya e, şeye, e, iş yeri değişikliğinin yapılması veya nafaka bağlanması veya çocuklarının velayetinin alınmasını da bu kanun kapsamaktadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani biz e, haklarımızı bilirsek, mesela işte altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun neleri kapsıyor?
Evet.
Bütün bunları kapsıyor. Bilirsek e, önlem alma çok daha kolay olacaktır.
Hı hı.
Aynı zamanda.
Peki Samsun'da nasıl durumlar? Kadına şiddet oldukça fazla mı diğer illere göre? Var mı sizin elinizde bununla ilgili bir veri?
Şöyle, e, Karadeniz bölgesinde fiziki şiddet çok fazla.
Hı hı. Fiziki şiddet.
Evet, mesela e, kadın cinayetleri çoğunlukla e, doğudaki, yani o istatistiklere baktığınızda doğudaki e, bazı illerde çok yüksek ama Samsun'da da var kadın cinayetleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha e, bir üç hafta önce bir e, kadın cinayeti işlendi.
Hı hı.
E, yine deniz kenarında Atakum'da bir e, genç, e, pırıl pırıl bir genç e, kadın öldürüldü.
Hı hı.
Samsun'da da kadın cinayetleri var ama e, Karadeniz bölgesinde fiziki şiddet çok fazla.
Evet. Daha az sayıda sanırım. Evet.
O yüzden işte insanlarımızı bilinçlendirerek e, bunun e, azaltılmasını sağlamalıyız.
Sağlam.
Şiddetin azaltılmasını sağlamalıyız. Evet.
Keşke hiç olmasa, <chuckles> yok olsa tamamen.
Kesinlikle, yani şeyimiz o zaten. E, çalışmalarımızın e, e, hedefi o zaten, amacı o.
Amacı da o, hedefi de o zaten.
Evet, evet.
Peki sekiz Mart'ı da konuşalım.
Evet.
Dünya Kadınlar Günü'nün önemini konuşalım biraz da.
E, sekiz Mart bizim için gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Çünkü e, nereden çıkmıştır?
Hı hı.
sekiz Mart e, bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'da kırk bin dokuma işçisi kadın eşit işe eşit ücret, çalışma saatlerinin düzenlenmesi, doğum izninin verilmesi gibi istemlerle greve başladılar.
Hı hı.
Ve bu grev sırasında e, ne yazık ki çıkan yangında yüz yirmi dokuz kadın dokuma işçisi yanarak öldü.
Hı hı.
Ve daha sonra Birleşmiş Milletler sekiz Mart'ı Dünya Kadınlar Günü olarak ilan etti.
Evet.
E, Dünya Kadınlar Günü e, böyle e, bir eğlence günü falan değildir.
Yok.
Ben bunları duyuyorum, hayret ediyorum. Yani e, mücadelemizin, evet, yani, yani e, sekiz Mart e, mücadelemizin farkındalık günüdür.
Eğlence, partiler vesaire yapıyorlar ya.
Ve biz bu bütün bu saydığım işte kadına yönelik şiddetten tutun, kadın cinayetlerinden tutun, e, e, kadının e, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasından tutun, hepsini, hepsini, bütün bu sorunların e, gelişmiş ülkeler düzeyine gelebilmesi için e, var gücümüzle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu sekiz Mart bunun e, farkındalık günü olarak biliyoruz.
Hı.
E, umarız e, tüm bu sorunlar ortadan kalkar, biz de mutlu ülkeler statüsüne geçeriz.
İnşallah. Bizim de temennimiz o. Aslında evde aileyi de yetiştiren kadın.
Evet.
O zaman kadının eğitimli olması gerekiyor ki e, erkeği de kadın doğuruyor.
Evet. Sı, tabii ki. Tabii.
Onu yetiştirecek.
Evet.
O da ileride kendi ailesini kurduğunda Annesinden gördüğünü aslında bir nevi eşine uyguluyor.
Evet. Tabii. E, evde çocuklar, e, anne babasından ne görüyorsa onu uyguluyor. İşte o evde şiddet varsa, o çocuk o şiddet ortamında büyümüşse, ha demek ki bu normal diye görüyor ve kendisi de onu u-, uyguluyor.
Hı hı. Tabii.
Veya işte bu bir kız çocuğuysa, işte, e, evlendiğinde eşi ona şiddet uyguluyor, ya anneme de uygulanıyordu diye normal görüyor.
Hı hı. Heh, babam da böyle davranıyordu zaten.
O yüzden, e, bu eğitimin verilmesi, bu bilincin oluşturulması çok önemli.
Eğitimli kadınların olması lazım.
Evet.
Kesinlikle kadınlar okumalı en başta.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çalışmalı, okumalı, eğitimli olmalı.
E, hem kadın hem erkek. Fark etmez, hiç ayırmıyoruz zaten.
Tabii tabii erkek. Erkek şiddeti var mı <laughs> ülkemizde?
<chuckles> Yani e, varsa da çok azdır.
Böyle bir soru soracağım ama komik olacak. <laughs> Çok çok azdır herhalde.
Yani çok azdır. Evet.
Dünyada duyuyoruz ya, böyle bir ilginç geliyor.
Evet. Kendi aralarında birbirlerine uyguluyor olabilirler.
Ha, o olabilir, o olabilir.
<chuckles> Evet, evet.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz genel anlamda kadınlara?
Vallahi ben, e, bütün bu sorunların ortadan kalktığı, gerçekten, e, mutlu günlerde, e, yaşamak istiyoruz biz, e, kadınlar olarak.
Hı hı. Hı hı.
E, özellikle gençlerimize, çocuklarımıza iyi bir gelecek bırakmak istiyoruz. Ve bu program için de ayrıca, e, size ve Kapı Medya'ya çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Zaten biz de böyle bir ayrımcı yerden de bakmadık programda. Hani kadın erkeğe ayırarak değil.
Evet. Evet.
Kadınlar da erkeklerle aynı seviyeye gelsin, eşit olsun.
Evet. Eşit yurttaşız.
Daha üst, belki bazı konularda üstündür, o ayrı da.
Eşit yurttaşız. Evet.
<laughs> Ama eşit olsun istiyoruz.
Biz eşitlik açısından bakıyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Peki son olarak neler eklemek istersiniz? Bunların haricinde son sözlerimizi de alalım, öyle kapatalım.
Evet. Ee, sekiz Mart'la ilgili Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Samsun Şubesi olarak, e, Samsun, e, Baromuz, e, Birlikteliğinde bir panelimiz var.
Hı hı.
E, Cuma günü saat on üç otuzda, e, Atakum'da olacak.
Hı hı. Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'ndeydi.
Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'nde.
Hı hı.
Ben, e, herkesi davet ediyorum. Sizleri orada görmeyi çok isteriz. E, s-, bizim daha önce genel başkanlarımızdan Sayın Avukat Sayın Nazan Moroğlu, ki bir duayendir kadının insan hakları konusunda gerçekten ve, e, on üç kadın baro başkanımızdan birisi ki Samsun Baro Başkanımızdır Sayın Avukat, e, Pınar Gürsel Yıldıran'ın konuşmacı olduğu bir panelimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepinizi bekliyoruz.
Ben geleceğim zaten kesinlikle.
Kesinlikle.
Ben de merak ediyorum. Kamera arkasından soru var şimdi. Erkekler de gelebiliyor mu bu panele?
E, panelimize herkes davetli.
Davetliler mi? Tamam. Kadın erkek ayırt etmeksizin.
Hiç fark etmez. Hiç öyle bir ayrımımız yok.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bu hafta programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.